Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur külliyatından Asa-yı Musa Mecmuası sayfa 177 Dördüncü Hüccet-i İmaniye 30. LEM'ANIN İKİNCİ NÜKTESİ. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin malum. Ayetinin bir nüktesi ve bir ismi azam veyahut ismi azamın altı nurundan bir nuru olan Adl isminin bir cilvesi. Adl isminin bir cilvesi birinci nükte gibi Eskişehir hapishanesinde uzaktan uzağa göründü. Onu yakınlaştırmak için yine temsil yoluyla deriz. Şu kainat öyle bir saraydır ki o sarayda mütemadiyen devam eden tahrip ve tamir içinde çalkalanan bir şehir var. Ve o şehirde her vakit harb ve hicret içinde kaynayan bir memleket var. Ve o memlekette her zaman mevt ve hayat, ölüm ve hayat içinde yuvarlanan bir alem var. Halbuki o sarayda, o şehirde, o memlekette, o alemde o derece hayretengiz bir muvazene, denge muvazene, bir mizan ölçü, bir mizan, bir tevzin hükmediyor. Bir tevzin hükmediyor. Bilbedahe ispat eder ki bu hadsiz mevcudatta olan tahavvülat ve varidat ve masarif her bir anda umum kainatı görür, nazar teftişinden geçirir, bir tek zatın mizanıyla ölçülür, tartılır. Yoksa balıklardan bir balık 1000 yumurtacık ile ve nebatattan, bitkilerden haşhaş gibi bir çiçek 20.000 tohum ile ve sel gibi akan unsurların, inkılapların hücumuyla şiddetle muvazeneyi bozmaya çalışırken ve istila etmek isteyen esbab başıboş olsalardı veyahut maksatsız serseri tesadüf ve mizansız kör kuvveti ve şuursuz zulmetli tabiata havale edilseydi, o muvazene-i eşya ve muvazene-i kainat öyle bozulacaktı ki bir senede belki bir günde herc merc olurdu.
Yani deniz karmakarışık şeylerle dolacaktı. Taaffün edecekti, kokacaktı. Hava gazat-ı muzurrayı ile zehirlenecekti, zararlı gazlarla. Hava gazatı muzurra ile zehirlenecekti. Zemin ise bir mezbele, bir mezbaha, bir bataklığa dönecekti. Ölenler eğer böyle kalsaydı, değil mi? Dünya boğulacaktı. İşte cesedi hayvaninin hüceyratından ve kandaki küreyvat-ı hamra ve beyzadan, alyuvar ve akyuvardan ve zerratın tahavvülatından ve cihazatı bedeninin tenasübünden tut, ta denizlerin varidat ve masarifine, ta zemin altındaki çeşmelerin gelir ve sarfiyatlarına, ta hayvanat ve nebatatın tevellüdat ve vefiyatlarına, doğum ve ölümlerine, ta güz ve baharın tahribat ve tamiratlarına, ta unsurların ve yıldızların hidemat ve harekatlarına, ta mevt ve hayatın ziya ve zulmetin ve hararet ve burudetin değişmelerine ve dövüşmelerine ve çarpışmalarına kadar o derece hassas bir mizan ile ve o kadar ince bir ölçüyle tanzim edilir ve tartılır ki, aklı beşer hiçbir yerde hakiki olarak hiçbir israf, hiçbir abes görmediği gibi, hikmeti insaniye dahi her şeyde en mükemmel bir intizam ve intizam en güzel bir mevzuniyet görüyor ve gösteriyor. Belki hikmeti insaniye o intizam ve mevzuniyetin bir tezahürüdür, bir tercümanıdır. İşte gel güneş ile muhtelif 12 seyyarenin muvazenelerine bak. Acaba bu muvazene güneş gibi adl ve kadir olan Zat-ı Zülcelal'i göstermiyor mu? Ve bilhassa seyyarattan olan gemimiz, yani küre-i arzı bir senede 24.000 senelik bir dairede gezer, seyahat eder. Ve o harika suratıyla beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer surati bir parça tezyit veya tenkis edilseydi, yüksek ve az olsaydı, eğer surati bir parça tezyit veya tenkis edilseydi, sekenesini, üzerinde yaşayan sakinlerini, sekenesini havaya fırlatıp fezada dağıtacaktı. Ve bir dakika belki bir saniye muvazenesini bozsa, dengesini, dünyamızı bozacak. Belki başkasıyla çarpacak bir kıyameti koparacak. Ve bilhassa zeminin yüzünde nebati ve hayvanı 400.000 taifenin tevellüdat ve vefiyatça ve iaşe ve yaşayışla rahimani muvazeneleri ziya güneşi gösterdiği gibi.
bir tek zat-ı adl-ı rahimi gösteriyor. Ve bilhassa o hadsiz milletlerin hadsiz efradından bir tek ferdin azası, cihazatı, duyguları o derece hassas bir mizanla birbirine münasebettar ve müvazenettedir ki, o tenasib, o müvazene bedahet derecesinde bir saniye adl-ı hakimi gösteriyor. Ve bilhassa her ferdi hayvaninin bedenindeki hüceyratın ve kan mecralarının ve kandaki kireyvatın ve o kireyvattaki zerrelerin o derece ince ve hassas ve harika muvazeneleri var. Bil bedahe ispat eder ki her şeyin dizgini elinde ve her şeyin anahtarı yanında ve bir şey bir şeye mani olmuyor. Umum eşyayı bir tek şey gibi kolayca idare eden bir tek Halik-i Adl Hakim'in mizanıyla, kanunuyla, nizamıyla terbiye ve idare oluyor. Haşrin mahkeme-i kübrasında mizanı azam adaletine cin ve insin muvazeni amellerini istibad edip inanmayan, bu dünyada gözüyle gördüğü bu muvazene-i ekbere dikkat etse elbette istibadı kalmaz. Yani akla yakın görür, akla uygun görür. Ey israflı, iktisatsız, ey zulümlü, adaletsiz, ey kirli, nezafetsiz, bedbaht insan! Bütün kainatın ve bütün mevcudatın düsturu hareketi olan iktisat ve nezafet ve adaleti yapmadığından, umum mevcudata muhalefetinle manen onların nefretlerine ve hiddetlerine mazhar oluyorsun. Neye dayanıyorsun ki umum mevcudatı zulmünle, mizansızlığınla, israfınla, nezafetsizliğinle kızdırıyorsun? Evet, İsmi Hakim'in cilve-i azamından olan hikmeti âmme-i kainat, iktisat ve israfsızlık üzerine hareket ediyor, iktisadı emrediyor. Ve ismi Adl'in cilve-i azamından gelen kainattaki adaleti taamme, umum eşyanın muvazenelerini idare ediyor ve beşere de adaleti emrediyor. Sure-i Rahman'da.
وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ ayetindeki dört mertebe dört nevi mizana işaret eden dört defa mizan zikretmesi, kainatta mizanın dereceyi azametini ve fevkalade pek büyük ehemmiyetini gösteriyor. Evet, hiçbir şeyde israf olmadığı gibi hiçbir şeyde de hakiki zulüm ve mizansızlık yoktur. Ve ismi Kuddüs'ün cilve-i azamından gelen tanzif ve nezafet, bütün kainatın mevcudatını temizliyor, güzelleştiriyor. Beşerin bulaşık eli karışmamak şartıyla hiçbir şeyde hakiki nezafetsizlik ve çirkinlik görünmüyor. İşte hakaiki Kur'aniye'den ve desatir İslamiye'den, İslam düsturlarından olan adalet, iktisat, nezafet hayatı beşeriyede ne derece esaslı birer düstur olduğunu anla. Ve ahkam-ı Kur'aniye ne derece kainatla alakadar ve kainat içine kök salmış ve sarmış bulunduğunu ve o hakaiki bozmak, kainatı bozmak ve suretini değiştirmek gibi mümkün olmadığını bil. Ve bu üç ziyayı azam gibi rahmet, inayet, hafiziyet misille yüzer ihatalı hakikatlar haşri, ahireti iktiza ve istilzam ettikleri halde hiç mümkün müdür ki kainatta ve umum mevcudatta hüküm ferma olan rahmet, inayet, adalet, hikmet, iktisat ve nezafet gibi pek kuvvetli ihatalı hakikatlar haşrin ademiyle, yokluğuyla ve ahiretin gelmemesiyle merhametsizliğe, zulme, hikmetsizliğe, israfa, nezafetsizliğe, abesiyete inkılap etsinler. Hiç mümkün mü? Haşa. 100.000 defa haşa. Bir sineğin hakkı hayatının rahimane muhafaza eden bir rahmet, bir hikmet acaba haşrı getirmemekle umum zişuurların şuur sahiplerinin hadsiz hukuku hayatlarını ve nihayetsiz mevcudatın nihayetsiz hukuklarını zayi eder mi? Ve tabiri caizse rahmet ve şefkatte ve adalet ve hikmette hadsiz hassasiyet ve dikkat gösteren bir haşmet-i rububiyet ve kemalatını göstermek ve kendini tanıttırmak ve sevdirmek için bu kainatı hadsiz harika sanatlarıyla, nimetleriyle süslendiren bir saltanat-ı uluhiyet. Böyle hem umum kemalatını hem bütün mahlukatını hiçe indiren ve inkar ettiren haşirsizliğe müsaade eder mi? Haşa böyle bir cemali mutlak, böyle bir kubhu mutlaka.
Bilbedahe müsaade etmez, çirkinliğe müsaade etmez. Evet, ahireti inkar etmek isteyen adam evvelce bütün dünyayı bütün hakaikıyla inkar etmeli. Yoksa dünya bütün hakaikıyla 100.000 lisanla onu tekzip ederek bu yalanında 100.000 derece yalancılığını ispat edecek. 10. söz kati delillerle ispat etmiştir ki, ahiretin vücudu dünyanın vücudu kadar kati ve şüphesizdir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa 181'de kaldık. Başka zaman devam ederiz inşallah.